Tatlım, ne yapıyorsun?
Damat kahvesi yapıyorum.
Ne koyuyorsun?
6 kaşık yeter mi?
Tarifi vermek ister misin?
Aa, biraz da karabiber katayım ya.
Tabii. Pul biber ister misin? Pul biber.
Aa, olur olur, pul biber de var.
Tamam.
Burada konuşalım. Tamam, 5 kaşık da pul biber kattım.
Tamam. Afiyet olsun.
Beni seviyorsa içer.
Aşkın zehir olsa yine içerim. Yolun ecel olsa korkmam geçerim. Yeter ki sevdim de ben bu aşk ile dünyanın kahrına gülüp geçerim. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür.